Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ne yazık ki kripto para piyasasında çok ciddi, çok sert bir düşüş yaşıyoruz birkaç gündür. Özellikle dün akşam yaşanan çöküşle birlikte Bitcoin Haziran ayında yaşadığı 17.000 küsürlerdeki dibin de altına bir fitil attı. Şu anda her ne kadar o seviyenin üzerinde tutunuyor gibi gözükse de açıkçası hiç ümit vermiyor. Çok daha sert düşüşlerin de habercisi olabilir. Yani daha bunun artçı düşüşleri de gelebilir gibi gözüküyor. Biz de bu videoda sizler için genel bir analiz yapacağız. Hem Bitcoin'i, diğer coinlerin genel durumunu konuşacağız. Hem de FTT'nin, FTX'in coin'i eğer yatırım yaptıysanız şu anda durum ne, neler yapabilirsiniz bunları size açıklamaya, aktarmaya çalışacağım. Umarım yararlı, güzel bir video olur. Öyleyse gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Evet, şimdi genel görüntüyü anlamanız için şöyle güzel bir site açıyorum size arkadaşlar. Kripto paralar şurada her biri kıpkırmızı ve çok sert, böyle can sıkıcı bir renkteler. Özellikle de FTT'ye baktığınız zaman içiniz kararıyor. %81,4'lük bir düşüş yaşadı. Solana, Aptos, yani bunlar da gerçekten çok can sıkıyor. Solana %41, Aptos %38'lik düşüş, Doge'da %30. Yani benzer, yani neyse hepsini tek tek sayıp da canınızı daha fazla sıkmayayım ama yani genel olarak Ethereum'da ve Bitcoin'de de çok sert düşüşler var. Yani bunların sebebini zaten kanalımızda dünkü videoda paylaştık. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Kafanıza takılan soruların cevaplarını bulacaksınızdır diye düşünüyorum. Bu akşam da bu sorunlarla alakalı yeni bir video gelecek. Onu da izlemenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi FTT bu durumda. Peki biz ne yapacağız? Yani genel olarak her zaman borsa coinleri iyidir, borsa coinleri güvenilirdir diyoruz. Ama bu durumun merkeziyetsizliği nerede kaldı? Hani CZ bir şey diyor, piyasa bu duruma düşüyor. Hani merkeziyetsizlik diye çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar analizi yapmaya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Merkeziyetsizlik coinlerin fiyatında değil, coinlerin geleceklerinde, projelerinde, hayata katacaklarında etkili. Bu coinlerin fiyatını insanlar, yani bizler belirliyor. Yani Binance'in CEO'su çıkıp da FTT'yi satacağım dediği zaman insanlar güven kaybı, korku, zarar etme ihtimaline karşı hep birlikte FTT'de short açıyorsa veya satış gerçekleştiriyorsa burada merkezi bir durum yok aslında. Merkeziyetsizlikle alakalı bir durum yok. Yani hep birlikte toplanıyoruz. Ben diyorum ki şunu satacağım. Herkes diyor ki o satıyorsa ben de satayım gibi bir algı oluşuyor. Bu yüzden durum bu hale geliyor aslında. Yani durumu merkeziyetsizlikle bir tutmamak gerekiyor. Ama her ne olursa olsun kripto para piyasasının çok ciddi, acil bir şekilde regülasyona da ihtiyaç duyduğunu bence artık hepimiz kabullenmek zorundayız. Tabii ki merkeziyetsiz kalmalı ama regülasyonsuz da gerçekten bu tarz olaylar, dolandırıcılıklar asla tükenmeyecek. Önce LUNC, sonra bu, bundan önce de çok fazlası vardı. Bundan sonra da eminim çok daha kötüleri olacak. Bunlar hiçbir zaman bitmeyecek ne yazık ki. Şimdi gelelim bir grafik incelemesi yapalım arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğini açtığımız zaman, yani bu düşüşü şöyle bir ölçecek olursak %19, şu anda da %17 civarında bir düşüş yaşadı 3-4 gün içerisinde ne yazık ki Bitcoin. Tabii Bitcoin bunu düşerken diğerleri %30'ları %40'ları gördü. Şimdi Bitcoin'de bir de masum masum destek direnç çiziyoruz. Yani çizmek zorundayız tabii ki hani işlem açarken ama Yani o kadar şey çiziyorsun, o kadar plan, program bir şeyler yapıyorsun. Sonra bu haberlerle ne yazık ki durum bu hale geliyor. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin'de açıkçası 17.690 dolar çok çok önemli bir seviye. Eğer bunun altında bir 4 saatlik kapanış gelirse arkadaşlar ben elimde ne var ne yok stop etmeyi düşünüyorum. Yani tabii ki çok uzun vadeli aldıklarıma dokunmam ama onlara kademeli eklemeler yaparım ama hani biraz daha böyle hani bir iki ay içerisinde satmam gerekebilecek veya düşerse canımı yakabilecek meblağları muhtemelen stop ederim diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki stop edersem nereden alırım? Onu da hemen şuradaki seviyelerden karar verebiliriz aslında. Görüyorsunuz bu seviye 16.400 seviyeleri buradaki bölge olabilir veya biraz daha aşağı düşme ihtimaline karşı 14.000 seviyeleri, 14.100 200 seviyeleri olabilir veya şöyle bakacak olursak 12.100 12.000 dolar olabilir ki daha da altını da ben konuşmak istemiyorum açıkçası. Merak ediyorsanız onu da konuşuruz ama şu an hiç gerek yok yani o kadar düşük seviyeleri konuşmaya. Eğer 17.690 üzerinde de tutunursa arkadaşlar yani oldukça güzel olur. Hani eğer bu seviyeyi sağlam bir şekilde bu olaylarda bile buralarda tutunabilirse gerçekten hoş olur ama oldukça zor duruyor. Burada artık CZ'nin, FTX'in yapacağı açıklamalar çok önemli. Çünkü Binance'in FTX'i satın alacağı konuşuldu, açıklandı. Bakalım neler olacak duruma göre bizler zaten yeni videolarla karşınızda olacağız. FTT'ye de bakacağımızı söyledik. Şöyle grafiğini bir bulursam eğer size şöyle açmak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani yine biz masum masum burada desteğimizi direncimizi çizmişiz ama şöyle birkaç günde şuradan %90'a yakın bir düşüş yaşadı. Şu anda bile %82 civarında düşmüş durumda. Şimdi buna yapacak hiçbir şey yok. Yani benim de yatırımım var.